Herkese merhaba.
Merhabalar.
Ben Elif Hasırcı.
Yasemin Bilgin.
Astroloji konuşacağız bugün. Tutulmayı konuşacağız.
Tutulmayı. 14 Ekim'de Terazi Burcu'nda bir tutulmamız var. Bunu konuşacağız sizle. Tutulmayla birlikte Merkür var Terazi Burcu'nda. Terazi Burcu ikili ilişkilerle alakalıdır. Aynı zamanda hukuk konuları, anlaşmalar Terazi Burcu'nun konuları içerisindedir. Bu bizi nasıl etkileyecek? Kısaca şöyle bir geçelim. Değil mi Elif Hanım?
Başlayalım. 21 derecede terazi burcu dedik. Terazi denge demek, uyum demek, ilişkiler demek. Terazi deyince Venüs öne çıkıyor. Dolayısıyla Venüs ve Merkür arasındaki bağlantı da bizi yine ilişkiler arasında bir takım konuları alacağız, vereceğiz. Ortaya koyacağız, ifade etmek isteyeceğiz, konuşmak isteyeceğiz temasına getirecek.
Evet, bu tutulmada ilişkiler çok önemli. Dediğimiz gibi tutulmanın yanında Merkür var ve ana yönetici Venüs'le de karşılıklı bir ağırlaması var. Bu şunu söylüyor, yani ilişkilerimizde konuşmalar olacak, belki tartışmalar olacak. İlişkisi olmayan kişiler yeni ilişkiye başlayacak, ilişkisi olanlar tekrar bir onu ele alacaklar, belki ayrılmalar olacak. Yani bir yönden imza atma var, bir yönden de yine imza atma var ama bu birisi bitirmek için öbürü başlanma imzası gibi durumlar söz konusu. Yani evli olmayanlar evlilik durumuna geçebilir, evli olanlar boşanma durumuna geçebilir. Böyle bir tutulmada. Bu tutulmanın etkisi birkaç yıla yayılan bir tutulma. Uzun süreli bir tutulma olacak. O yüzden dilimize biraz dikkat etmemiz de gerekiyor olabilir. Eğer ayrılık istemiyorsak ya da sonuçlarını, kötü sonuçlar istemiyorsak anlaşmaya, daha ılımlı bir dil kullanmaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, terazi vurgusu politika diyor, strateji diyor.
Evet, politik davranmamız gerekiyor.
Aynen, ilişkileri yönetmek açısından daha önemli. Peki,
Şimdi bu biraz da kadersel de bir döngüsü var. Yani bazı şeylerin de bitmesi gerekiyorsa da zorlamamak da gerekiyor. Kabul etmek gerekiyor. Yani bu ilişki artık yürümüyor. Bunu artık bir şeyler yapmam gerekiyor diye bir vurgusu da var bu tutulmanın.
evet. Peki tutulmada
Burçlardan mı gidelim, Türkiye haritasından mı?
biraz Türkiye'ye değinelim istersen.
Tamam, sen.
Türkiye'nin haritası biliyorsunuz Akrep Burcu Türkiye. Nasıl yapmıştık Yasemin'cim?
Progresten mi git?
Evet, Türkiye haritasını birazcık Tutulma ile ilgili değerlendirelim.
Değerlendirelim. Şimdi ilerletilmiş progres haritamızda terazi birinci evimize geliyor. Yani bizim Türkiye olarak önemli bir tutulma bu. Kendimizi göstermemiz açısından ve kendimizi yapılandırmamız açısından önemli bir tutulma ve döneme girmiş oluyoruz. 7. evdeki çünkü ki bu karşımızdaki ülkeler diğer ülkelerle alakalı bir evdir o. Belki arabulucu olacağız, belki bazı yaralar alacağız,
Sorunlar çıkabilir.
sorunlar çıkabilir. Diğer ülkelerle, yani komşu ülkelerimizle ya da başka ülkelerle aramızdaki ilişkilerde kadersel dönüşümler yaşayacağımız bir yer. Çünkü anlaşmalar, konuşmalar, toplantılar, müzakereler, bu tür şeylerin gündeme geldiği ama bizi zorlayacağı bir dönem olduğunu gösteriyor.
Müzakere. Evet.
Aynı zamanda bu 6. evdeki ayımıza yansıyan bir tutulma. Ay biziz.
Evet.
Yani halk olarak biz de biraz zorlanacağız günlük hayatımızda.
Halk. Günlük hayat sıkıntı yaşayacağız belki de.
Evet, buyur Elif, biraz sen konuş.
<laughs> Çok pardon ya. Sen devam et.
<laughs>
Ben arada ekleme yapayım.
Olmaz.
<laughs>
<laughs> Sen de fikrini söyle. Sen ne?
Ama evet, yani aya yansıması önemli tutulmanın. Direkt etki alacağımız anlamına geliyor. Bir takım şeyleri yoluna koymak için biraz daha halk özveride bulunmak zorunda kalabilir, fedakarlıklar yapmak zorunda kalabilir.
Evet, çünkü balık burcunda ay.
Bu hepimizi zorlayacak. Aynen, aynen. Ve bu yani hepimizi zorlayacak. Tabii o ay Uranüs'e de gidiyor gördüğün gibi. Sürpriz şeyler de gelişebilir ilerleyen dönemde ama hayırlısını getirsin ne diyelim.
Aynen öyle.
Nerede kalmıştık?
Evet, tutulmalarda dedik Merkür de beraberinde, Venüs'te de bir karşıtlık darlaması var. Yani Venüs de orada gibi değerlendirebiliriz. Venüs ve Merkür'ün Türkiye haritası üzerindeki etkileri yeraltı kaynaklarımızı da topraklarımızı ve sınırlarımızı göstermekte. Bu konularda açığa çıkan yeni gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Yani yeni bir yeraltı kaynağı bulunabilir ya da ortaya çıkabilir.
Yine Venüs bizim 10. evimizin yücelim yöneticisi. İktidar partileriyle ya da iktidarla ilgili ani beklenmedik gelişmeler olabilir, gündeme gelebilir. Bu tutulmayla beraber 29 Ekim'de olan ay tutulması, 28 Ekim'deki ay tutulması, 29 Ekim'de bizim yeni solarımız olacak.
28 Ekim ay tutulması.
Onunla birlikte daha böyle ortaya çıkacak olabilir, gündeme gelecek olabilir yeni başlangıçların, olayların. Evet.
Evet, burçlarla devam edelim isterseniz.
Gelelim burçlara. Burçlar ne oluyor? Buyurun Elif Hanım, Koç burcundan siz başlayın.
<laughs> Peki ben başlayayım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Terazi burcundaki bu tutulma hem hava hem de ateş gruplarına iyi gelecek. Çok üzülmeyin, topraklar ve su grupları sizleri zorlayacak olsa da tutulmalar hayatımızdaki önemli döngülerin ana sebepleri. Bunu belirtmek isterim. Peki Koç burcunda neler olacak? Koç burcunun 7. evinde olduğu için ilişkilerle ilgili, evlilikle ilgili temalarınız olacak. 6 ay içinde belki evliyseniz yine evlilikle ilgili gelişmeler olabilir. Bekarsanız evlilik adımları atabilirsiniz. Ve daha bir dolu ilişki ve ortaklıkla ilgili gelişmeler hayatınızda vuku bulabilir.
Evet.
Boğalar.
Bu ay ben mi?
Evet, sırayla gidelim.
<laughs> Sırayla gidelim. Boğa burcunun 6. evini yönetiyor. 6. evinizde oluyor. Yani günlük hayatınız, rutin hayatınız, çalışma hayatınızla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Özellikle bir anlaşmaya yoluna gidiyorsanız, işinizle ilgili bir yeni bir iş anlaşması yapmaya çalışıyorsanız ya da girişimlerde bulunuyorsanız burada yeni bir dönemin başladığını, yeni bir başlangıcın başlama sürecinde olduğunu gösteriyor. Yönetici olan Venüs de 5. evinizde. Bu spora başlayacağınızı gösterebilir ya da iş yerinizde daha bir kendinizi daha iyi hissettiğiniz, daha zevk aldığınız bir dönem başlamış olabilir diyorum boğalar için. Sen ekleyecek bir şeyin var mı boğaya? Okey.
İkizler diyelim. İkizler burçları sizin 5. evinizde tutulma. Dolayısıyla aşk, hobiler, ve çocuklarla ilgili alanda yeni bir süreç başlıyor. Elbette güzel bir başlangıcınız olabilir. Özellikle Merkür'ün tutulmaya eşlik ediyor olması, belki de Şiron'la beraber çalıştığı için eski yaraları artık tedavi edeceğiniz, bazı şeyleri yoluna koyacağınız, özellikle zihin dünyanızda birçok şeyi yoluna koyup yeni başlangıçlar yapacağınız anlamına geliyor olabilir. Venüs'ün Merkür'le olan bağlantısı sebebiyle yine parayla ilgili konularda belki nasıl demeli, borsa, kripto, spekülatif piyasalar, bunlarla ilgili de yeni bir girişim yapmak isteyebilirsiniz gibi görünüyor ama Mars Akrep Burcu'nda, dolayısıyla biraz daha dikkatli, biraz daha temkinli gitmeye özen gösterelim. Bunun dışında benim ekleyecek bir şeyim yok ikizlere.
Evet, yengeç burçları ev, aile, gayrimenkul kısmından alıyorlar bu tutulmayı. Ev değiştirebilirsiniz, taşınabilirsiniz ya da bir ev almak istiyorsanız girişimde bulunabilirsiniz. Aile büyükleriyle ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. İletişimsel olarak, çünkü terazi burcu aslında konuşmak, ikili ilişkiler, anlaşmak, hukuk işleri olduğu için aile içerisinde bir anlaşmazlık, özellikle kardeşlerle ilgili bir anlaşmazlık varsa bu dönemde yeni gelişmelere gebe olan bir tutulma bu. Yani eğer bir anlaşmazlık bir şey varsa mahkeme yolunu da açabilen bir tutulma. Çünkü ana yücelim yöneticisi de sizin 9. evinize, yani mahkemeler kısmına denk düşüyor. 3. ev yine anlaşmalar, konuşmalarla ilgili alana düşüyor. Merkür orada zaten. Eğer işin bu raddeye gelmesini istemiyorsanız oturup konuşup anlaşmanız gerekiyor. Ama geleceği varsa da ertelemek ya da sürüncemede bırakmak bu işin belki daha kötü sonuçlara gitmesine neden olabilir. O yüzden iyi düşünün, iyi tartın. Terazi de bu demektir. Dengeleri iyi bulun. Tutulma size böyle bir etki veriyor.
Aslan burçlarına bakalım. Aslanlar sizin 3. evinizde oluyor. Yine kardeşler, yakın çevre, zihin dünyanız ve belki eğitim ve ticari hayatınızla ilgili yeni bir dönem sizler için başlıyor. Bunu belki de Yine imzalayarak, uzlaşarak, konuşarak, kendinizi rahatlıkla ifade etmeye çalışarak, ifade sorunlarını aşarak yapacak olabilirsiniz. Bazı Merküryen sorunları çözerek yolunuza devam edeceksiniz ve kazançlar sizleri bekliyor. Bence bu tutulmayla beraber yeni anlaşmalar, yeni akitler hayatınızda sizleri daha mutlu edecek olabilir.
Evet, gelelim Başak Burçlarına. Başak Burçları para evlerinden alıyorlar bu tutulmayı. Parayla ilgili yeni gelişmeler, anlaşmalar olabilir. Merkür de orada olduğundan kendinize değer katma açısından bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Yeni yollar keşfetmenize neden olabilir. Çünkü Venüs de Başak Burcu'nda olacak. Karşılıklı ağırlamaları var. Birbirlerine yardım ediyorlar. Daha çok kendinize değer katma gibi de çalışacak. Aynı zamanda maddi konularda da yeni başlangıçlar, yeni olaylar var. Belki bir ortaklık başlayabilir ya da bitebilir. Çünkü bu Satürn de sizin 7. evinize düşüyor. 7. ev ortaklıklar, ikili ilişkiler açısından da şeydir, anlatır. Belki bir yeni ortaklığa başlayacaksınız ya da ortaklığınızdan yeni bir maddi girişler alacaksınız. Çünkü Venüs aynı zamanda gene astrolojide genel anlamda parayla alakalıdır. Boğa burcunun simgesidir Venüs. Parayla alakalıdır. Bu tutulma size para getirecek gibi görünüyor sevgili Başaklar. Hayırlı olsun.
Peki, gelelim terazilere. Baş kahramanlar bu tutulmada teraziler. Burcunuza gerçekleşecek tutulma sizleri birçok açıdan etkiliyor olabilir. Ancak gizli ilişkiler, bir takım gizli alışverişler, maddi konularda gizli hamleler yapabileceğiniz yeni bir süreç başlıyor hayatınızda. Özellikle neyi nasıl yaptığınız çok önemli bu durumda. Biraz daha nasıl söylemeli? Dengeyi koruyarak, uyumla, ahenkle, adaletle hareket etmeye çalışın. Çünkü kasap döner, sap döner, hesap bir gün dönüverir derler. Güzel şeyler gelecek gibi görünüyor. Ben umutlu bakıyorum, güzel şeyler bekliyorum. Hayırlısını getirsin diyelim.
Evet, gelelim sevgili akreplere.
Akrepler bunları tutulma derecesi, tutulma etkisini 12. evlerinden alacaklar. Yani belki gizli işleri, arkalarından çevrilen gizli dolaplar ortaya çıkacak. Alma verme dengelerini iyi kurmaları gerektiğini bilmeleri gerekecek. Yani gözlerinin önüne serilmesi gerekecek. Bu dengeyi belki kuramıyorlar. 12. evlerinde kaldıkları için göremiyorlar. Bu dengeyi kurmaları gerektiğini gösteren bir tutulma olacak. İkili ilişkilerde bazı şeyler ortaya çıkacak. Yani sizin görmediğiniz ya da duymadığınız, bilmediğiniz şeyler önünüze serilecek. Çünkü Venüs 11. evinizde. Umutlar, hayaller evinizde. Sizi de bu şekilde etkileyecek sevgili akrepler.
Yaylara gelelim. Sizler için 11. ev söz konusu. Dolayısıyla biraz daha sosyal çevreniz, içinde bulunduğunuz gruplar, hedefleriniz ve umutlar alanında yenilikler vaat ediyor bu tutulma. Ve bunu daha çok toplum önünde görünen yüzünüzü değiştirmekle yapabilirsiniz. Ve biraz da gizli hamlelere dikkat edin yine. Her ne kadar evet, kontrollü gitmeye çalışsanız da bazı eski yaraları sararak zihin dünyanızı özellikle temizleyerek gitmeniz size fayda getirebilir. Ve bence güzel bir tutulma yaylar için de güzellikler getirecektir. Sevgiler.
Evet, gelelim sevgili oğlaklara. Oğlaklar tutulma etkisini 10. evlerinden alacaklar. Yani topluma görünen yüzleri, statüleri, kariyerleri yönünde alacaklar. Bu konularda yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. 3-9 aksınız da etki alıyor. Yani bir eğitim alabilirsiniz, yakın ya da uzak bir seyahate çıkabilirsiniz. Size bu konularda yeni etkiler, yeni şeyler alacaktır. Belki yalnız olan oğlaklar evlenebilirler. Yine bir imza atmak konusu var. Tabii ki terazi ikili ilişkilerle alakalıdır. Yine 9. evden vurgu yaptığı için yine hukukla alakalı bir konu olabilir.
Güzel konuda.
Belki statünüzde, kariyerinizle ilgili bir dava açabilirsiniz ya da yeni bir anlaşma söz konusu olabilir. Bu şekilde etkiler alabileceksiniz sevgili oğlaklar. Dikkatli olun derim.
Peki kovalara bakalım. Kovalar için 9. ev konularında yenilik var.
9. ev neydi hatırlarsak? Uzaklar, yabancılar, hukuksal konular, inançlar konusunda bir takım şeyleri artık kalıpları kıracak, kendinizi aşacak olabilirsiniz. Özellikle bunları ilişkiler alanı üzerinden yaşarken biraz da krizlerle beraber deneyimleyecek olabilirsiniz. Bunu ilişki, aşk olarak da yaşayabilirsiniz. Belki de para yönünden biraz sıkışarak, biraz zorlanarak da yaşayabilirsiniz. Yine de siz de bir hava burcu olarak güzel etki alıyorsunuz. Her ne yapacak olursanız olun, eskiyi tamir edecek güzel yeni başlangıçlar yapacaksınız.
Evet, gelelim balık burçlarına. Asıl kriz diyebiliriz ki balık burçlarına geliyor olabilir. Çünkü bu biraz 8. ev krizlerle alakalı bir evdir. Sevgili balıklar, sizi biraz zorlayabilen bir tutulma olabilir. Aynı zamanda Venüs de 7. evde yine ikili ilişkileri anlatıyor. Bu ilişkiler açısından önemli bir tutulma sizin açınızdan. Daha çok kriz getirebilir bu tutulma sizin için. Aynı zamanda üçüncü şahıslardan gelen paraları da temsil ettiği için ortaklıklardan gelen paralar, alamadığınız bir paranız varsa ya da boşandığınız eşiniz olabilir, bu ortak olduğunuz kişiler olabilir. Alamadığınız paranız varsa bu paranın size geleceği bir dönem olabilir. Bu tutulma size getirecektir. Biraz daha dikkatli olmanız gereken bir dönem, özellikle ikili ilişkiler açısından ve belki size bu Satürn'de birinci evinizde kaldığı için kendinizi değişip dönüştürmeniz gereken bir zaman olabilir. Yapılan bazı şeyleri gözden geçirmeniz gerekiyor. Kendi hayatınızda bazı şeyleri yapılandırmanız gerekiyor. Eğer bunları yapmazsanız bazı krizlerin size geleceğini gösteriyor bu tutulma. Hayatınızı iyi bir gözden geçirin, planlamalarınızı yapın derim ben. Evet.
Evet, sizler için tutulmayı değerlendirdik. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgi selamlar.
Teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.